Merhabalar. Şimdi bir tane ürün denemesi yapacağız. Bildiğimiz çay toplama makinesini fındıkta denemesini yapacağız. Bunu da gördüğünüz gibi şöyle bir makine arkadaşlar. Şöyle. Bu makineyi fındık filizlerinde denemek istiyoruz. Şurada bir ocağımız var. Bu sene filizleri alınmamış. Bunda bir deneme yapıyoruz. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi böyle kalın dalları bile kesiyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Arkadaşlar gördüğümüz gibi ocağımızı bir dakika içinde temizledik. Ve topraktan sıfır alıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şu şekilde bakın. Topraktan sıfır kesim yapıyor. Makinamız çok süper bir makinedir. Şu şekilde çay toplama makinesi diye geçer. Makinamız bizden olumlu bir not almıştır. Yani bahçeler için çok güzel bir makinedir arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler.